Masala köşe, pelite meşe. Da di du. Benim adım Yabu. Uçtu uçtu leylek uçtu. Leyleğin kanadı tutuştu. Kanatta bir pire, pirenin cebinde deve. Hep birlikte yuvarlandılar. Vara vara Yabu'nun ağacına vardılar. Yabu da kim? O evini arayan yeşil bir at. Yabu ağaçtan 3 pelit kaptı. Kabuğunu soyup 3 sedye yaptı. Leylek, pire, deve. Doğruca hastaneye. Şaşırdın değil mi? Olur mu hiç leylek hastanesi? Neden olmasın? Da, di ve du. Benim adım Yabu deyip dört nala koştu yeşil at. Leylek hastanesi işte orada. Bir görevli bekliyor kapıda. Yabu yaralıları bıraktı. Üzerine düşen ödevi fazlasıyla yaptı. Burası onun evi olabilir miydi peki? Sorumluluk aldığın yer senin evindir, dedi görevli.